Denizin farklı kültürleri vardır. Bunlardan en önemlisi profesyonel denizciler ve deniz bilimcileri. Fakat biz bu episodumuzda kıyıdaki kültürlerden bahsedeceğiz. Yani kıyıdaki kültür deyince halkın ve işte deniz kenarında yaşayanların denize bakış açılarını inceleyeceğiz. Şimdi size acayip gelebilir ama uzun zaman Avrupa'da denizin kenarında işte bizim gençlerin deyimiyle volta atmak, dolaşmak, zevk için yürümek diye bir şey yok. Aslında denizin şeyi de, imajı da pek o kadar parlak değil. O zamanlar deniz işte derinlerde canavarların dolaştığı, işte cinlerin, perilerin olduğu tehlikeli yer diye biliniyor. Şimdi bu denizle e, kucaklaşmanın e, zamanları işte bin sekiz yüzlerde filan başlıyor. Onun da ilginç bir tarihçesi var. Şimdi Richard Burton diye çok meşhur bir İngiliz var. Arap aşığı İngiliz, gidiyor Arapçayı öğreniyor. İngilizceye Binbir Gece masallarını da tercüme eden odur. O şey Melankoli diye bir kitap yazıyor. Melankoli işte o zaman şimdi depresyon dediğimiz şeye melankoli diyorlar. O melankoli kitabında attığı tezlerden bir tanesi de e, soğuk suyla yıkanınca bu melankolinin azaldığı. Şimdi öyle bir başlangıç yapılmış oluyor. Ondan sonra bin sekiz yüzlü yıllarda Avrupa'da işte bizim şimdi kaplıcalar dediğimiz ona benzer spa, yabancıların dediği spalar açılıyor, kaplıcalar. Şimdi hastalar işte bu depresyondan ve daha o sırada başka hastalıkların da denizin deniz tedavisinde iyi olduğu diğer hastalıklarla birlikte geliyorlar, orada kalıyorlar. Şimdi tedavi şekli de şöyle. Önce bir bardak deniz suyu içiriyorlar bunlara.
Bunu da balıkçılardan öğreniyorlar. Çünkü balıkçılar kabızlık çekmemek için o civar Avrupa'da bir bardak deniz suyu içiyorlar sabah. Şimdi bir şeyle başlıyorlar bundan sonra iki tellak hastayı şey diz boyu de, e, denize götürüyorlar. Dalganın gelmesini bekliyorlar. Dalga gelince daldırıp onları kafalarını içeride <laughs> sokuyorlar. Sonra çıkartıyorlar. iki üç defa sokup çıkartıyorlar. Tabii bunu denizde olmasının nedeni en ucuz soğuk su orada var. Ondan sonra yatırıp yosunla ovuyorlar vücutlarını. İşte böylelikle bir şey başlıyor ve bunlar çok popüler olmaya başlıyor. İşte Fransa'da, Almanya'da. Denizde kavuşmanın gelince tabii şimdi hastalar oraya gidiyorlar. Tedavi olduktan sonra akşam yapacak edecek bir şey yok. O zaman televizyon dizileri <laughs> falan da olmadığı için işte bunlar deniz kenarında falan yürümeye başlıyorlar. Etrafa bakmaya başlıyorlar. Benim çok beğendiğim bir Fransız tarihçisi, adı Corban, Sorbonne Üniversitesi'nde, onu Denizin Çekimi diye bir kitabı vardı. Orada der ki bin yedi yüz elli yılı dedi, Avrupalı'nın denizde kavuştuğu yerdir. Şimdi bunlar olurken bizim Osmanlı'da neler oluyor? Biraz da o, o tarafa bakalım. Şimdi bizim eskiden beri denizle aramız açıkçası pek iyi değil. Ee, denizden ilk İslamiyet'in ilk yıllarında denizle mümkün olduğu kadar şeyi az tutuyorlar, ilişkiyi az tutuyorlar. Hatta Hazreti Ömer mesela çok teşvik ediliyor, işte şu denizde şu seferlere çıkalım filan diye. Yok çıkamayız filan diyor. Ondan sonra Osman da ancak işte Kıbrıs çıkartması, yani denizden şey duyuyorlar. Şimdi Hazreti Muhammed bir hadisinde der ki bir deniz şehidi iki kara şehidine eşittir der. E, ve çocuklara yüzme öğretilmesini ister. Şimdi Osmanlı'da da durum pek farklı değil. Hatta Osmanlı'da denize girmek yasağı var. Yani denize girdiniz mi <laughs> şey, kanun tepenize biniyor. Şimdi bunun değişmesi işte yine bin sekiz yüzlü yıllarda oluyor. Aynı Avrupa'da olduğu gibi. Derya hamamı diyorlar buna. Bu sırıkların üstüne kurulmuş, dışarıya kapalı, kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı şeyler yapılıyor, hamamlar yapılıyor. Orada kıyafet de erkekler ya gerçek hamamda olduğu gibi peştemal giyiyorlar yahut da uzun paçalı donlar giyiyorlar. Hanımlar da ayak bileklerinden tutun boğazlarına kadar kapalı elbiselerle bunu şey diyorlar. Şimdi sarayda da durum çok ilginç.
Abdülhamit e, şehzadeliği zamanında onun doktoru bir İtalyan doktor, ona denize girmesini öneriyor. Deniz banyosu yapmasını. O Beylerbeyi Sarayı'nın e, önünde denize girmeye başlıyor. O kadar denize alışıyor ki kızı Ayşe Sultan anılarında der ki, babam ben susuz artık susuz yapamıyorum dediğinden şikayet ettiğini söyler. E, Cumhuriyet zamanında da bu ilgi devam ediyor. Florya plajı bizde ilk defa mütareke zamanında İngilizler tarafından açılıyor. Ve bizde de bu denize, kıyı, kıyıdaki kültürler denizden zevk almaya başlıyorlar. Şimdi bir başka hadise de buna Avrupa'da çok yardım ediyor. O da akvaryumun keşfi. Şimdi akvaryum keşfedildiği zaman tabii içine koyma, koyması e, koyulacak deniz yıldızı lazım, kabuklu hayvanlar lazım, işte balık ne varsa. Tabii bunları satan yerler yok. O zaman özellikle İngiliz kadınlar ayağında büyük çizmeler, başlarında kocaman şapkalarla sahile şey diyorlar, akın ediyorlar ve oradan bunları topluyorlar. Ve o sırada bu, bu konuları en çok zamanında yazan Lewis diye bir adam var. Ve bu konuda yazılan kitaplar o zaman İngiltere'de en çok satılan kitaplar var. Şimdi ben bu, bunlara bir noktayı koyduktan sonra bir kendi fikrimi söylemek isterim. Bu da şimdi bu dış görünüşler bana kalırsa ben bu denize karşı olan sevginin çok derinde yattığını, fakat bunun yüzeye çok kişi de çıkmadığını, fakat derinde olduğunu bin dokuz yüz seksen bir yılında İngilizlerin e, işte ünlü dergisi Interdisciplinary Science Review'da bir makaleyle ortaya attım. Dedim ki bu hepimizin şeyinde var, genetiğinde var. Fakat dışarıya çıkan bir şey değil. Bazılarında çıkıyor, bazılarında çıkmıyor diye. Bunu da burada unutmamak gerekir. Yani bir bakın bin sekiz yüzlü yıllara kadar bu kadar <laughs> muhteşem bir şeyin, deniz kadar muhteşem bir doğa parçası düşünemeyiz. Ondan zevk alınmıyor. Ama sadece bu değil. O zamanlarda dağa tırmanmak da bir delilik. Meşhur şair Petrak işte Rönesans zamanında dağa çıkıyor. Ah diyordu, bir güzelliğe bir baktım diyor ama sonra kendimden utandım diyor böyle bir şeyleri ettiğim için. Ha, bu doğayla şimdi bunun önemi nedir çevre açısından? Onun çevre açısından önemi şu. Siz değer vermediğiniz, aşık olmadığınız, sevmediğiniz şeylere bir şey olursa o zaman sesinizi çıkartmazsınız. O zaman işte denize karşı bakış açınız buysa, O zaman denize dökülen şeyler filan ne olacak? Kocaman yer dökülsün kardeşim, diğer şey denize atın işte çöplerinizi filan gibi atıldığı zaman da kimse sesi çıkmıyor. İşte çevre açısından bu gibi tarihçilerimiz, tarihçelerimizi bilmek, bu problemin nasıl başladığını filan ortaya çıkarmak ve ona göre de tedbir almak gerekir.